Dem T V ekranlarında türkülere, ezgilere, ağıtlara gönül veren canlar merhaba. Bir hafta aradan sonra yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü program yine dolu dolu. Hemen sağımda Evrim Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mahmut amca.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olasın, sağ olasın. Evet, ben derim ki Evrim Hanım kimdir? Nerede geldi? Nereye gider? Ne yapar?
Evrim Hanım <laughs> kimdir hemen anlatayım e, kısacası.
Evet.
bin dokuz yüz seksen iki Bingöl doğumluyum.
Ne güzel.
E, dokuz yaşına kadar Bingöl'de kaldım. dokuz yaşından sonra Aydın, Nazilli'ye yerleştik. on, yaklaşık on yıldır da İstanbul'dayız.
Evet.
Evet.
Ben bundan sonraki yaşamında başarılar dileyim.
Çok teşekkür ediyorum Mahmut amca.
Yolun açık olsun diyorum.
Ellerinizden öpüyorum. <laughs> Teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun. Evet, Alişan Dem Doğanay, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Mahmut Hocam.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
İyilik falan. Ben aynı soruyu size de sorsam.
Evet, Ali Şan Doğanay bin dokuz yüz altmış üç Sivas'ın Divriği ilçesine bağlı Uzunkaya köyünde doğmuştur.
Evet.
Ee, ben de on beş yaşında falan İstanbul'a geldim.
Evet.
Ee, yaklaşık otuz yıldır da Türk Halk Müziği'nin içerisindeyim. Artık kendi eserlerimi okuyorum. Başka senin gibi değerli ozanların eserlerini okuyorum.
Sağ olun, sağ olun. Ben sizin de yolunuz açık olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum sana.
Evet, Özgür Han, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Evet, Özgür Han.
Ben bin dokuz yüz seksen üç Tokat Sırçalı Köyü'nü doğumluyum.
Evet.
altı yıldır İstanbul'dayım. Ailem Tokat'ta. Erdal Erzincan Müzik Merkezi'nden eğitim almaktayım altı yıldır.
Evet.
Dernek geceleri, Tokat dernek geceleri, bar programları uğraşıyoruz.
Ne güzel. Ne güzel. Ben sizlere de başarılar dileyim.
Teşekkürler hocam.
Ahmet. Evet, Ahmet Taşkıran bağlamada hoş geldiniz.
Mahmut amca nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Nefesle Cem Meyveli, hoş geldiniz.
Ben her zaman olduğu gibi fazla sözü uzatmadan yine bir şiirimle program açayım. Daha sonra sazı, sözü hepsini size bırakacağım. Yalnız dediğim gibi her inişin bir yokuşu, her yokuşun da bir inişi vardır. Hiç kimse güvenmesin gençliğine. Ben de bir zaman sizler gibiydim ama şimdi saçlarım ağardı, belim büküldü, kamburum çıktı. Evet.
Sakın bu gençliğin bakidir sanma. Yıllar ile yarışınca anlarsın. Ola ki aynaya bakıp aldanma, yüz hatların buruşunca anlarsın. Ömründe gün çalar bugün ve yarın, hazana dönüşür gülün gülzarın. Hilal kaş altında göz kapakların, günden güne kırışınca anlarsın. Ağrılar baş verir, sızılar dizin, sis çöker önüne, puslanır gözün. İlenmeye başlar oğlun ve kızın, eşin bile darılınca anlarsın. Elinde avucunda yok ise malın, ya dolur dostların sorulmaz halin. Toz toprak içinde saçın sakalın, birbirine karışınca anlarsın. Geçmez kara günler gam ile çile, elinde değil ki edesin hile. Yokuş şöyle dursun düz yolda bile, adım başı yorulunca anlarsın. İşte Mahmut Erdal örnektir sana, baki kalmış var mı beylağa? Bir gün kucak açıp kara toprağa, sadık dosta sarılınca anlarsın.
Evet, ben diyeceğim dedim.
Yüreğinize sağlık Mahmut amca, harikaydı.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Çok güzeldi. Yüreğinize sağlık, kaleminize sağlık.
Evet, dönüyoruz Evrim'e, ne diyecek bakalım bizlere.
O zaman biz de sevgili Aşık Mahsuni Şerif'i saygıyla, rahmetle, özlemle anarak onun güzel bir türküsüyle başlayalım.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Çeşmi Siyahım diyelim.
İşte gidiyorum çeşmi siyahı. İşte gidiyorum çeşmi siyahı. Aramıza dağlar sıralansa da, sıralansa da, sermayem derdimdir, servetim ahım. Karardıkça baktım baktım karalansa da, sermayem derdimdir ey dost, servetim ahım. Karardıkça baktım baktım karalansa da. Bağladım gönlümü zülfün teline. Bağladım gönlümü hey dost zülfün teline. Sen beni düşürdün elin diline, namert diline. Güldün mahzunini garip haline,
Zalimin elinden hey dost farelensene. Güldün mahzun eline dost, berbat haline. Mervan'ın elinden hey dost parelensene.
Evrim yüreğine sağlık.
Çok teşekkürler ediyorum.
Ahmet senin eline sağlık. Sizin de nefesine sağlık.
Teşekkürler ediyorum.
Bu türkünün hikayesi var da şimdi program bölmeyeyim yani. İlk Mahsuni beni tanıştıran türküsü bu.
Zaman.
İlk plak yaptığımız türkü de bu yani. Eser.
Hmm.
Evet hemşerim.
Evet.
Alişan. Neler diyecek?
Umman misali diyorum.
Tabii.
Umman misali.
Gezerim umman misali, ne yerim ne yurdum belli. Aklı selim ben mi deli? Gezerim umman misali, gezerim umman misali. Tutarlar hep beni taşa, çıkamam ben ulu arşa. Olamam mangala maşay, yazgın buysa gelir başay. Tutarlar hep beni taşa, çıkamam ben ulu arşa. Yazgın buysa gelir başa, yazgın buysa gelir başa. Yaşarsam esir misali, kara bahtım vardır belli. Zamansız esen o yeli, ararım umman misali, ararım umman misali. Doğarken bahtıma ceza, alıştım ben kışa yaza. Yastadır dokunmam saza, Alişan'a yeter ezay.
Doğarken baktıma ceza, alıştım ben kışa yaza. Yastadır dokunmam sazay, Alişan'a yeter ezay.
Alişan yüreğine sağlık, kalemine sağlık, kalemine sağlık.
Sağ ol Mahmut amca. Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Evet Özgür Han, bizim Göktepe'nin Evrim'le birlikte aynı firmadasın değil mi?
Evet hocam. Evet. Baki abicim.
Evet, Arda Müzik'te Mahmut amca.
Evet, evet. Burada sevgilerimizi
Sevgiler
Tabii
gönderelim
Baki
sevgili Baki
Arda'ya.
abicime, Göktepe.
Bey'e çalışanlarına sevgiler gönderiyoruz.
Evet.
Ben hocam bir uzun hava okuyayım.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Öz canımdan çok sevdiğim Erzurum. Çaresiz dişimi sıktım gidirem ey.
Hele gafillerden darbe yedi gururum. Oğul kaderime boyun büktüm gidirem ey. Oğul gafillerden darbe yedi gururum. Oğul kaderime boyun büktüm gidirem ey, gidirem ey. Sırtıma verdiler sitem yükünü. Aman ne bilsin eller sebeplerin kökünü, kökünü. Oğul elli yıldır beklediğim ekini, oğul harmana dökmeden yaktım gidirem ey. Oğul elli yıldır beklediğim ekini, oğul harmana dökmeden yaktım gidirem ey, gidirem ey.
Ağır yükü fukaraya bindirirler, bindirirler. Vatan millet diye diye kandırırlar, kandırırlar. Vatan millet diye diye kandırırlar, kandırırlar. Vicdanlara basa basa zulüm korur hangi yasa, yolun düşmesin Sivas'a. Yandırırlar, yandırırlar, ocağını söndürürler.